Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi altıdaki gelişmelerle karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz perşembe günü oyunda yeni sezona geçtik ama çok sade bir sezon oldu. Öyle yeni bir kampanya gelmedi arkadaşlar. Bir tane adaylı sözleşmemiz geldi. İSCO hediyesi vardı. eFootball Ligi güncellendi. Klasik etkinliklerimiz geldi. Tüm gelişmelere bakacak olursak İSCO ile başlayalım. İlk bir milyonda tamamlayanlara İSCO verildi. Showtime İSCO ama bazı arkadaşlarımıza verilmedi. bir milyonda tamamlamalarına rağmen hediye alamayan arkadaşlarımız var. Konami bununla alakalı mesaj üst üste paylaştı. En son paylaştığı mesaj da şu arkadaşlar. Bu hatayla alakalı düzeltmeyi önümüzdeki perşembe günü yapacaklarmış. bir milyonda tamamlayıp da Showtime İSCO'yu alamayanlar veyahut da yanında diğer seçmeli güçlendirici gibi hediyeler var ya arkadaşlar. Bu hediyeleri alamayan arkadaşlarımızın hediyeleri önümüzdeki perşembe günü verilecek. on sekiz Eylül tarihinde bakımla, bakımdan sonra bir de tazminat, belki G P hediyesi, belki öyle seçmeli öğe tarzı bir şeyler de verebilir Konami. Seçmeli öğe de verebiliyor. İçerisinden rastgele güçlendirici, pozisyon antrenör gibi hediyeler seçebiliriz. Yanında da hediyelerimizi verecekmiş alamayan arkadaşlarımız için. Ama bir milyonda tamamlamadıysak arkadaşlar o zaman İSCO'yu hediye etmez Konami. Hani bu hatadan dolayı da bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazıyor. bir milyonun dışındakilere de İSCO'yu verirler mi? Konami öyle bir şey şimdilik açıklamadı arkadaşlar. bir milyon içerisinde olup da hediye, hediyesini alamayan arkadaşlarımız Perşembe günü bu hediyeyi alabilecekler. Konami'den bir de böyle kampanyayla alakalı bir açıklama var arkadaşlar. Daha öncesinde Yu-Gi-Oh! Yakın animesiyle bir işbirliği yaptıklarından bahsetmişlerdi. Ama ne zaman geleceğini duyurmamışlardı. Konami Perşembe günü böyle bir açıklama yaptı. yirmi beş Eylül Perşembe günü bir yayın açacaklar. Bu on üç sıfır tabi Japonya'ya göre arkadaşlar. Onlar bizden altı saat ilerideydi. Bizim ülke saatimize göre altı çıkarmamız gerekiyor. Sabah yedide bir yayın açacaklar. Bu canlı yayında da Konami işbirliği hakkında paylaşım yapacak. Özel bir sahne düzenlenecek. Oyuncu kadrosu daha sonra açıklanacak gibi açıklamalar yaptı. Japonya'nın Tokyo bölgesinde de oyunla alakalı büyük bir şov, e, fuar düzenleniyor. E, Japon şirket Konami için de bu önemli. Birçok oyun da burada, e, tanıtımlar yapacak, etkinlikler falan düzenlenecek. Buna denk getiriyor Konami de. Ve büyük ihtimalle belki o gün kampanyada getirebilirler arkadaşlar. Kampanyayı o gün başlatabilirler. Ama o gün önemli bazı paylaşımlar bizlerle yapacaklarmış. Bu anime ile alakalı daha önce, e, videolu paylaşım yaptıklarında bu altı futbolcuyu ön plana çıkarmıştı Konami. Saliba, Kunde, Mbappe, Neymar, Fransa milli takımından Emery ve Fransa milli takımının kalecisi. Burada beş tane Fransa milli takımından futbolcu var. Bir de oyunun elçisi Brezilyalı Neymar. Neymar'la alakalı farklı video paylaşımları da olmuştu. Forma böyle tasarlamıştı Neymar.
Ve e, hazine zincirinde Neymar'lı kısımda gelmedi arkadaşlar. Geçtiğimiz perşembe günü hazine zinciri bitti. Yeni hazine zinciriyle alakalı Konami'den şimdilik resmi bir açıklama bulunmuyor. Hani keşke bu kampanyayla birlikte gelse. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda o tahminlerde de bulunuyor. Acaba bu kampanyayla birlikte Neymar'lı hazine zinciri gelir mi diye, ama şimdilik Konami'den onunla alakalı bir açıklama yok arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu isimlerin renkli kartını Konami hediye edebilir bu kampanya geldiğinde. yirmi beş Eylül sabahında Konami'nin yapacağı yayınla birlikte bu kampanya, bu işbirliğiyle alakalı detayları öğrenebileceğiz. Biraz daha süremiz var arkadaşlar. Bir de eFootball Ligi'nde Konami e, hediye vermeye devam ediyor. Demek ki eFootball iki bin yirmi altıda düzenli olarak bunu verecek. Buradan bedava Showtime futbolcu elde edebiliyoruz. Mobilde yine şart aynı arkadaşlar. Bedava Aubameyang hediyesini almak için yüz iki seviyeye kadar da çıkıyor kendisi. Şu anki eFootball Ligi'nde bir milyonda tamamlamamız gerekiyor. Tabii bir ay süre var arkadaşlar. yirmi dört yirmi beş gün daha süremiz var. Bittiğinde eFootball Ligi bir sonraki sezona geçeceğimiz zaman bir milyondaysak Isco hediyesinde olduğu gibi Aubameyang hediye ediliyor. Online maç P V P bölümündeki sıralamamız sayılmakta. Yapay zekaya karşı olan bölüm sayılmıyor. Sağ taraftaki online maç P V P kategorisinde sıralama yapmamız gerekiyor. Sıralamamızı görebilmemiz için yorumlarda bazı arkadaşlarımız yazmakta. Üçüncü klasmana çıkmamız lazım arkadaşlar. Üçüncü klasmana çıktıktan sonra da sıralamamızı görebiliyoruz. Sıralama başlamakta. Hediyelere baktığımızda sıralama durumunda ilk bir milyondakilere bedava Showtime Aubameyang, bir milyonla beş milyon arasındaysak, eğer bir milyona giremediysek arkadaşlar o aralıktakilere de Aubameyang'ın renkli kartını veriyor. Güçlendirici falan yok arkadaşlar. Renkli kart bir Aubameyang. Keşke Showtime verseydi. Konsolda da şöyle bir durum var arkadaşlar. Mobilde ilk bir milyona girmek gerekiyor ya. Konsolda, bilgisayarda ilk yüz bin olması lazım. yüz bin ile beş yüz bin arasına da renkli kart Aubameyang'tı. Yanlış hatırlamıyorsam konsolda oynayan arkadaşlarımız için de o sıralama geçerli. Mobil için ise bir milyona girmek lazım Showtime için. Yeni adaylı sözleşme paketimiz geldi. Oyuncuların şöyle seviyelerine baktığımızda Gyökeres santrafor futbolcusu, fırsatçı golcü yüz seviyeye kadar çıkmakta. Ekitike doksan dokuz, stoperimiz doksan dokuz, sağ açık Mbeumo doksan dokuz, burada Simeone var doksan sekiz, ofansif orta saha Mora doksan yedi ve doksan beşlik dört yıldızla satılan düşük seviyeli adaylı sözleşme kartlarımız. Oyunda önümüzdeki perşembeye kadar süresi olanlara bakacak olursak arkadaşlar, etkinliklerde Y Z bölümünde yer alan e, bu tur etkinliğimiz, bir tane Player of the Week ücretsiz açma hakkı elde edebiliyoruz. Her hafta perşembe gelmekte. Özellikle de oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın genelde gözünden kaçmakta. Her hafta bir tane Player of the Week'ten ücretsiz açma hakkı bu etkinlikten veriliyor. Bir de elli futbol parası kazandığımız etkinlik var. Perşembe gelen, yine perşembeye kadar süresi bulunmakta. Paketlere baktığımızda Tevez oyuna eklendi. Tevez'in ilk defa bir efsane kartını oyunda görüyoruz arkadaşlar. E, bu pakette Figo var. Pike yapan orta becerisine sahip.
Tevez var. E, canla başla pas var. Dinamik depar var. Yerden oynayan arkadaşlarımızın çok işine yarıyor. Yerden özellikle çok becerikli. Insigne seviyelere baktığımızda Tevez yüz altıya kadar çıkıyor. Figo yüz altı, Insigne yüz beşe kadar ulaşabilmekte. Insigne'de de bomba şut becerisi bulunuyor. Bir de böyle Japon liginde oynayan iki epik futbolcunun düşük seviyede olsa e, kartlarının yer aldığı paketimiz. Player of the Week paketi milli maçlardan geldi. Şimdi lig maçları başladı arkadaşlar. Önümüzdeki perşembe lig maçlarından gelecek. Sonra Şampiyonlar Ligi maçları oynandıktan sonra bir hafta sonra Konami, bu hafta değil ama Şampiyonlar Ligi maçları bitiyor. Bir hafta sonra Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketi de getiriyor. İleride o paketler de gelecek arkadaşlar. Seviyelere baktığımızda Kevin De Bruyne yüz ikiye kadar çıkmakta güçlendiricili. Lionel Messi yüz bir, Tchouaméni yüz bir, Reece James'in güzel aslında özellikleri var. yüz bir. Ee, burada Merino Santrafor'da da oynayabiliyor en yüksek haliyle. Göbekte de yüz seviye güçlendiricisinin çalışmasıyla birlikte. Retegui güçlendiricili yüz seviye. Akanji güçlendiricisi doksan dokuz, Depay doksan dokuz seviyeye kadar çıkmakta. Ama Depay bazı menajerlerde, mesela Inzaghi, Beckenbauer gibi menajerlerde bu seviyeye ulaşabilir. Tabi bazı oyuncular bazı menajerlerde düşük seviyede de bir seviye daha düşük kalabiliyor. İki hafta süreli böyle küçük bir kampanyamız vardı. Onun son günlerindeyiz arkadaşlar. Bu kampanya önümüzdeki perşembe günü bitmekte. Bu kampanyada bayağı bir G P veriliyor. Az efootball parası, adaylı sözleşme, öğe gibi hediyeler bulunmakta. Almadıysak birçok hediyeyi ama perşembeye kadar alabiliriz. Yeni hesap açmak istiyorsak da yine birçok hediyeyi perşembeye kadar alabilmekteyiz. Kampanya merkezinde Perşembe gününden itibaren maç oynadıkça buradaki hediyeleri tek tek topluyoruz arkadaşlar. Belki hani Perşembe gününden beri itibaren çok maç oynamayan arkadaşlarımız varsa buradaki hediyeleri maç oynadıkça, birer maç oynadıkça kazanabiliyoruz. Yolun sonunda yirminci maçta da elli futbol parası var. Bir de bu arada beş yüz bin G P. G P oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız özellikle işine yarayabilir. Sonra çok birikiyor bu G P'ler. Milyonlarca G P'miz oluyor ama harcayacak yer bulamıyoruz. Ben de G P mağazasından unutmazsam işte haftalık rastgele güçlendirici, D P gibi şeyler alıyorum. Hani parayı o şekilde artık kullanabiliyoruz. Keşke G P ile oyuncu, efsane kartlar bir şeyler alabilsek, onu daha değerli hale getirsek Konami. G P'ler çok değersizleşti. Kampanyayla alakalı görevler, hedefler vardı. E, bunlardan da al-, alma-, almadığımız hediyeler varsa perşembeye kadar maçtan oynadıkça, galibiyetler aldıkça, goller attıkça bu hediyeleri de toplayabiliriz arkadaşlar. Tur etkinliği oynamadıysak yapay zekayı da oynatabiliriz. Burada beş yıldızlı adaylı sözleşme de veriliyor. Öğeler de hediye edilmekte arkadaşlar. dört yıldızlı adaylı sözleşme de vardı. Mücadele etkinliği kampanyadan dolayı geldi. Hızlı bir şekilde bitiyor. yirmi bin D P bir tane rastgele güçlendirici hediyesi var. Bizimle alakalı önemli bir mesajı var Konami'nin. Bununla alakalı da Cuma günü videosunu çekmiştik arkadaşlar. Eğer oyunda Türkiye seçtiyseniz bu mesaj sizde gözükecektir. Seçmeyen arkadaşlarımıza büyük ihtimalle gözükmeye de bilir. Anket düzenleniyor. Oyun içerisinde sağ üstte bildirimlerden bu anketi görebiliriz.
E, Ağustos ayında haftanın takımını kendi verdiğimiz oylarla belirleyeceğiz arkadaşlar. Konami'de en çok oy alan isimlerin Showtime'ını getirecek, M V P oyuncu seçilecek, ayın en iyi, en iyi on biri olacakmış. Nasıl bir şey olacak bunu ileride göreceğiz arkadaşlar. Ayın on biri ile alakalı bir paket, sonra en çok oy alanlardan bir Showtime paket. Mesela M V P seçilecek ya, keşke hediye falan bir kart olsa. Konami detay vermedi arkadaşlar. Bu da böyle, bu tarz ilk defa geldi. Daha önce farklı M V P'ler seçtik. En son İngiltere M V P'si seçtik ama o da bambaşkaydı. Mini bir kampanya olarak getirdiler. Ücretsiz de vermişlerdi. Bakalım Konami nasıl bir şey yapacak? G P mağazasından avatar almayı seviyorsak arkadaşlar, avatarların da süresi perşembeye kadar, sonra bunlar değişecek ve kampanyadan dolayı da bazı şeyler birazcık indirimli satılmakta. Bugün biteceklere bakacak olursak arkadaşlar, perşembe günü sürpriz bir böyle bir hediye geldi ama çok yüksek seviyeli olmayan Luke Shaw kartı var. Standart kart düşük seviyeli. Ankette oy verdiğimizde anında Luke Shaw'un kartı hediye ediliyor. Yani çok işe yaramayacak bir isim. Belki de hatta o an bile silen birçok arkadaşımız olmuştur. D P'ye dönüştürmüştür. Etkinliklere baktığımızda tur etkinliği. Şimdi arkadaşlar dört yıldızlı adaylı sözleşme veriyor şu anki tur etkinliği. Konami bir hafta beş yıldızlı, bir hafta dört, bir hafta beş, bir hafta dört şeklinde etkinliği getirdi. Eğer bu sıralamayla devam ederse yarınki gelecek tur etkinliğinde beş yıldızlı adaylı sözleşme vermeleri gerekiyor. eFootball iki bin yirmi altı çıktığından beri Konami o şekilde yaptı arkadaşlar. Yarın da beş yıldızlı verirse güzel olur. Yeni adaylı sözleşme paketinden de onu değerlendirebiliriz. Yani oyun şu an oyun içerisinde bayağı bir adaylı sözleşme, e, öğelerini hediye ediyor. Bir de etkinliğimiz var. elli futbol parası kazandığımız etkinlik haftalık. Yarın yenisi gelecek arkadaşlar. İki tane paket gelmişti pazartesi günü. Biri Epic, diğeri de Napoli paketleri. Bunların da bugün son günü. Yarın sabah sıfır beşte Türkiye saatiyle sabah beşte yeni paket ve yeni etkinliklerimiz gelecek. Yarın geleceklere baktığımızda Showtime paket açıklandı. Yarın Epic paket açıklanmadı arkadaşlar. Klasik pazartesi etkinliklerimiz var. Bir tane tur etkinliği, bir de mücadele etkinliği. elli futbol parası kazandığımız etkinlik. Diğerinden de Konami adaylı sözleşme ve az diğer hediyelerden vermekte. Yarınki Showtime paketteki Showtime kartlara baktığımızda Manchester City'ye bu yaz transfer olan Cherki bomba şut becerisi var. Yanında canla başla pas becerisi de bulunmakta. Barcelona takımının stoper futbolcusu Cubarsi var pakette. Onda pas becerisi var, yıkılmaz kale var ve Joao Neves son yıllarda çıkışını düzenli olarak devam ettiriyor. Paris Saint-Germain'e geçen sene transfer olmuştu. Çok iyi bir sezon geçirdi. Bu sezona da iyi başladı. Ayrıca milli takımında da gerçekten çok iyi. Oyunda da kartlarını e, görmekteyiz. Showtime kartları şimdi de karşımızda. Showtime'ların dışında pakette yer alan renkli kartlara baktığımızda Joao Gomes, Pino var, Diomande, Gittens, Ben Seghir, Barry, Bernabe ve Sildillia pakette yer alan renkli kart isimler. Showtime'ların seviyeleri, özellikleri belli arkadaşlar, açıklandı. E, seviyelere baktığımız F-Hub diye yazılan uygulama, ücretsiz indirebildiğimiz uygulamada Seviyeleri bizlerle paylaştı. Yorumlarda bazen uygulamanın ismi soruluyor. Ben ondan hani genelde videolarda değinmeye çalışıyorum arkadaşlar. Cherki'ye baktığımızda birçok menajerde yüz beş seviyeye kadar çıkmakta. Beckenbauer'de yüz beş, seksen dokuzluk birçok menajerde yüz beşi görüyor kendisi. Hediye edilen Amorim'de de yüz beş, seksen sekizlik Inzaghi ile de yüz beş ama seksen sekizlik Xabi Alonso ile yüz beş seviye olmuyor. Bazı arkadaşlarımızda Xabi Alonso kartı da var. Sıklıkla kullanılan menajerlerden bir tanesi. Alonso ile olmamakta arkadaşlar. Hediye edilen Amorim'deki özelliklerine bakacak olursak oyun tarzı klasik on numara. Zayıf ayağını etkili kullanabilmekte. bir yetmiş altı boyunda, yirmi iki yaşında, otomatik basımdaki özellikleri hızı seksen sekiz, hızlanma doksan iki, şut gücü seksen beş. Şimdi bomba şutlar çekecek. Şut gücü birazcık düşük oldu. Falso desek seksen dört. O da düşük. Bitiricilik de düşük arkadaşlar. Yani üçü de düşük. Yani çok yüksek değil. Öyle çok etkili bomba şutlar yollamayacaktır. Top kontrolü, pasları oralar oldukça yüksek. Maksimum yüz beş seviyeye kadar çıkabilmekte. Ben ikinci güçlendirici olarak golcü içgüdüsü bastım kendisine. Bir başka Showtime'ımıza baktığımızda Joao Neves birçok menajerde yüz dört arkadaşlar. seksen sekizlik düz Luis Roman'la da yüz dört. Güçlendiricili menajerlerde de baktım yine yüz dört seviye. yüz beş yapma yolunu göremedim ama ha, olur da görürsem yarın sabah yine sizlerle paylaşırım. Mesela yedi yüz elli futbol parasına satılan menajerimizde de yüz dört. Jose Mourinho'yla da yüz dört. Düz Luis Roman'daki özelliklerine bakalım arkadaşlar. Menajer etkisi olmadanki haline bakacak olursak tam orta saha iki yönlü rakip ceza sahasına da koşular yapacak kendisi. bir yetmiş dört boyunda, yirmi bir yaşında. Savunmadaki özellikleri seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen beş civarında. Hız hızlanma seksen yedi seksen beş. Fiziksel temas öyle çok yüksek değil. Duran top, kafa vuruşu, bitiricilik oralar çok düşük. Pasları var. Top kontrolü de oldukça iyi. Savunması da iyi olan, hızı da iyi olan bir kart. Fiziksel olarak öyle güçlü bir isim değil kendisi. Barcelona takımının stoperi Cubarsi de yüz dört seviye. Mesela menajerimiz şu an Jose Mourinho. Savunma futbolcularının seviyesine olumlu katkısı olan bir isim. E, hediye edilen Amorim'e de aldığımızda arkadaşlar yine yüz dört seviye. Özelliklerine bakacak olursak bir seksen dört boyunda oyun kurucu, defansif özellikleri oldukça yüksek. doksan dokuz farkındalık, katılım yüz, ikili mücadele doksan sekiz, agresiflik doksan dokuz. Bir stoper için pasları bayağı iyi, seksen üç seksen bir. Fiziksel temas çok yüksek değil, seksen sekiz. Sıçrama doksan bir, boyu öyle çok uzun değil. Kafa vuruşu ama stoper için düşük, yetmiş dokuz. Hız hızlanma seksen üç seksen üç, stoper için güzel değerler. Bazı özellikleri oldukça iyi, bazı özellikler biraz düşük. Özellikle de kafa toplarında sıkıntı yaşayabilir. Oyunda etkili kafacılar var şimdi. Boyu da öyle çok uzun değil ama yerden iyi top kazanabilir ve iyi oyun kurabilir arkadaşlar. Pas değerleri de iyi olan bir isim. Bu Showtime futbolcuların oynadığı pozisyonlarda daha iyi epik futbolcular da oyunda yer almakta. Hani ileride o epikler de gelecek. Konami bir de ilerleye ilerleye daha yüksek seviyeli isimleri de getiriyor. Bazen yeni beceriler de oyunlara, oyunculara eklemekte.
Yani öyle açılım yapılır mı dersek şahsen ben hani ileride gelecek paketlerden açmanızı da öneririm arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. eFootball iki bin yirmi altıda ben de genelde çok zor veriyor Konami. Hesap kapışmasında da aynı durum var arkadaşlar. Tek atamıyoruz. Bayağı da açılım yapıyoruz. Öyle veriyor. Yani bir de öyle bir durum var. eFootball iki bin yirmi altıda eFootball iki bin yirmi beşe göre sanki zorlaştırdılar e, Showtime ve Epic çıkarma şansını. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda erkenden çıkardığını yazıyor ama birçok arkadaşımız da yine vermediğinden dert yanmakta. Bende de öyle, birçok hesabımızda çok geç veriyor. Sadece yirmi beş bin eFootball paralık hesaptan açılım yapmıştık arkadaşlar. Onu da erkenden vermişti. Diğer bütün hesaplarımda hep böyle geç verdi. Konami'nin bunu da düzeltmesi lazım. Bazı arkadaşlarımızın dokuz yüz bin eFootball parası oluyor. Sadece bir tek atma hakları var. Onda da ne yazık ki on tane standart kart verebilmekte. Umarız bunlarla alakalı bir düzeltme yaparlar ama pek yapacaklar gibi de gözükmüyor. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Mutlu güzel bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.